Vallahi şaka maka demin darbe aldım. Yere yuvarlıyordu beni. Böyle bir azman olamaz. Güç kontrolü yok geri zekalıda. Surata bak. Dizimin üstüne düşseydi ne olacaktı yine? Muzur. Ne biçim oynama tarzı bu ya? Bir tane de evde var bala. Kızgınlık mı geçiriyorlar, ne halt ediyorlar anlamıyorum ki. Dişi o oğlan ama bu dişi yani börü. Git bari şuradan da rahat edeyim anneciğim ya. Vallahi belimi acıttı, büküldü de. Ayı oğlu ayısı. Canım acıdı çok. Tam bir ayı oğlu ayısı. Hiç hanım değil bu. Gelelim kümesimize. Bakalım su durumu nedir? Ha iyi. Burada su falan yok. Bizim otlar, samanlar işe yarıyor. Bunlar da soğuğa basmasınlar istiyorum. Çünkü hasta oluyorlar bu hayvanlar. İshal oluyor, ölüyor yani. Kimse bilmiyor bunları. Ah kümeste ölmüş tepe taklak. Arkasını gösteriyor. Vıcık vıcık ishal. E ne yaptın o esnada? Hiç. Yani tavuk işte geçen gün paylaşmış ya birisi, köpekler girdi. otuz tane tavuğumu, cins tavuğumu, Google'lu, Trabzon Google'lusu galiba. Ziyan etmişler hayvanları. Hayvan bu arkadaş yani. Akıl sende. Sen kullanacaksın aklını. O refleksini yapıyor. İnstinktif hareketler yapıyor. Kafayı sen kullanacaksın. Doğru düz bir kümes yapacaksın. Naylonlar, maylonlar falan. Dedem de girer oradan içeri diye yazdım. Yani hani hayvanlara üzülmek ayrı bir konu. Ziyan olmuşlar çünkü. Yazık günah. Yani ben de üzülürüm. Benim de başıma gelmiş bir şey çünkü. O kadar koruma ko- yaptığım halde geldi. Ben de kaç kat yılana karşı bilmem neye karşı kaç kat ağ var bakın burada. Bak. Tel var artı ağ var ağ var. Bilmem içeriden dışarıdan. Yani çeşit, başka türlü nasıl koruyacaksın? Çünkü tavuk milleti çok hedefte olan bir millet. Oh kuzularım benim. Hii, kuzucuklarım, dünya güzelleri bunlar. Çok üzülmüştür adam tabii. otuz tane guguli. Cins tavuk onlar. Ben de istiyorum onlardan almak. Ama alamadım daha. Şimdi burada da acele etmiyorum gideceğim diye. Yer değiştirmesine. Oğlum ne yapıyorsun bir tane? İçerisi fena değil, ılık. İki tane şöyle ampulüm var. Biri burada, biri orada. Ee, seramik ampul. Isıtıyor iyi. Fena değil. Bayağı tabii ortamı ısıtıyor yani kendilerini öyle. E, e canlar. Yeminizi koydum. Şimdi ekmek koyayım size. Hı, kuzucuklar.
Canlarım benim. İşte bunlar böyle çok soğuklara, ıslaklara, çamurlara bastıkları zaman yani gezerler ama devamlı değil. Hani her canlı için geçerli. Soğukta duruyoruz biz de ama ne yapıyoruz? Gidiyoruz ısınmak için sobanın başına geçiyoruz. Yani bir sıcak noktaya geçiyoruz. Daimi soğuk, soğuğa yani iglo, iglular bile şeyde Alaska'daki Inuitler bile yani ateş yakıyorlar. O kadar buzun içinde yaşadıkları halde ısınma noktası gerekiyor. Çünkü dayanıklılık derecemiz farklı olabilir. Bu alışmayla ilgili bir şey. Ben soğuğa çok dayanıklı biri değilim. Parmak uçlarım falan böyle hemen morarıyor yani. Çok güzelsiniz canlar, maşallah size. Oh oh. Oh, kış tüylerini giymişsiniz. Ah! Aferin sana, aferin sana. Ben şimdi bunlara ekmek de vereyim de kümesleri temizleyip kendim kahvaltıya gideyim. Herkese tekrar iyi seneler bakalım. Geçen sene aramayalım da başka bir şey istemiyorum ben. Daha iyi olmasını istiyorum tabii.